Merhaba sevgili arkadaşlar, dostlar, yurdum insanları, dünya vatandaşları. yirmi sekiz Kasım iki bin yirmi dört duygu ve düşüncelerimde sizlerle beraberiz. Dün akşam Ayüstü Alfa'da mükemmel vakit geçirdim. Çok keyifli bir ortam vardı. Zevkten dört köşeydim. Sizlerle de bunu paylaşmak istedim. Umut ediyorum beğenmişsinizdir veya beğenmemişsinizdir, bilemiyorum. Sonuçta keyifli bir akşamdı. Ama bu akşam farklı bir konudan bahsetmek istiyorum. Yani günlerdir e, Türkiye'nin gündemini meşgul eden e, inanılmaz bir şey. İnanılmaz bir şey derken e, sahte dolar operasyonu, sahte dolar. Yani biliyorsunuz change office'ler, şunlar bunlar artık dolar almakta zorlanıyormuş falan filan. Ya sahte dolar operasyonu. Sahte dolar dolaşıyor. İnanılmaz. O para sayma makinalarından falan geçiyor. İnsanlar dumura uğramış durumda. Bankalar alıyor, döviz büroları alıyor ve bu yüzden de on gündür kimse dolar bozduramıyor. Yani kılı kırk yarıyorlar, şudur budur. Nasıl yapılmış çok merak edilecek bir soru ve bu kadar dolar ki altı yüz milyon dolardan bahsediyorlar. Türkiye'ye nasıl ve nereden girdi? Yani on numara beş yıldız bir soru. Türkiye'ye nereden ve nasıl girdi? Hadi bakalım. E, Türkiye'nin sınırları zaten şey olduğu için, elek gibi olduğu için hani insanlar giriyor, her şey giriyor. E, doların girmesinde bir sakınca olmayabilir. Yani belirttikleri gibi Suriye'den zaten e, gıda malzemesi, temizlik malzemesi falan filan gelip Suriyeli bakkallarda satılıyormuş. E, biz dolar, yani taşıması daha kolay <laughs> bir şeyin altı yüz milyon dolar da az buz para değil, haberiniz olsun yani, çok büyük para ve hiç kimse çözemiyormuş. Böyle bir paranın Türkiye'ye girmesi akıllara zarar bir durum. Şimdi benim başka merakım bir şey daha var. Yani dünya genelinde böyle bir dolar, sahte dolar salgını mı var piyasalarda, yoksa sadece mi var? Yoksa sadece bunun için deney tahtası olarak mı seçildi? Neye istinaden, neden böyle bir şey oldu? Merakım celboldu. Yani dünyadan haberlerde de sahte dolarla ilgili bir şey henüz denk gelmedi. Ama şöyle düşünsenize. Yani cebinizde bir elli dolarınız var. Başka da paranız yok. Bozdurmak istiyorsunuz ve change office almıyor. Ba- banka bozmuyor. Akıllara zarar bir durumla karşı karşıya kalırız demektir. Neyse ki change office'lerin böyle damgaları, şunları bunları var, işaretleri var, bırakıyorlar. O dolarlardan varsa problem çıkmayabilir. Ama ve lakin Durum vaziyet çok vahim. Ya düşün, bozduramıyorsun. elli doların var. Cebinde kuruş para yok. Bozduramıyorsun. elli dolar dediğim para da bin yedi yüz lira, bin yedi yüz küsür lira para yapıyor. He. Şimdi bin yedi yüz lira cebinde para olsa of. Yani benim cebimde bin yedi yüz lira olsa amanin bo ne güzel olurdu. Olurdu. Ama yok. Ve düşünün, elli dolarım var. Birisinin veya bir yerden <laughs> kazanmışım, almışım. Bozduramıyorum yani. İhtiyacımı göremiyorum. Eyvah eyvah eyvah. Ne kadar vahim bir durum. Ee, ne olacak bu işin sonu? Ben de merak ediyorum yani. Nereye kadar? altı yüz milyon doların da piyasadan temizlenmesi öyle kolay kolay olacak bir şey değil yani. İnanılmaz vakit alır. Ve bu konuda da kimseye güvenemezsin ha. Yani ya bankadan ya da döviz bürosundan alacağın dolara güvenirsin. Arkadaşın çıkarttı beş yüz dolar borç verdi, al sonra ödersin dedi. Hadi buyur, ayıkla pirincin taşını. Adama soramazsın bu dolarlar <laughs> sahte mi diye. <clears throat> Ama Change Office'e gittim, bunlar sahte dedi. Adama da dedin ki senin verdiğin dolarlar sahteymiş. O da diyor ki hayır, ben sana gerçek dolar verdim. Sen sahtesiyle değiştirdin. İpnelik yapıyorsun. Hadi buyur. Aile faciası. Resmen facia. beş yüz dolar dediğinde on yedi bin lira yapar ha. Büyük para. on yedi bin lira asgari ücret. İnsanlar bir ay geçiniyor. Veya geçinmeye çalışıyor. Yani iki ucu boklu değnekle karşı karşıyayız. Ne olacak bu sahte dolar operasyonu? Sahte T L olmaz çünkü yani iki yüz liranın bile değeri kalmadığı için sahte dolar, yüz dolar dediğim para da üç bin dört yüz üç bin beş yüz lira para yapıyor. İyi para ha. Adamlar sahtesini yapmış, piyasaya sürmüş, çatır çatır yedirtmişler sağa sola, bankalara, şuna buna. Şimdi onun krizi yaşanıyor. Hayırlısı diyelim, ne diyelim? Nasıl engellenecek, nasıl paralar durdurulacak, nasıl ayırt edilecek? Oh, bol bilinmeyenli denklem. Hani dolarımız yok. Ama konuşuyoruz. Eskilerin dediği gibi zenginin malı züğürtün çenesini yorar. Ben züğürt olduğum için çenem yoruluyor. Bu muhabbeti sizlerle paylaşmak istedim. Yani birisi yüz dolar verse, yolda yüz dolar bulsan, elli dolar bulsan <laughs> yani emin olamayacaksın ha. <laughs> Gerçek mi, sahte mi, şu mu, bu mu diye. Eyvah eyvah. Durum vaziyet kelek. Geçmiş olsun diyelim. Sonuç, herkes hak ettiğini yaşıyor, farkındasınız değil mi? Ben kaçıyorum. Siz de tam gaz hak ettiğinizi yaşamaya devam edin.